Dün gece eve gelmediğinin farkındayım.
Şey, e, arkadaşım da Sibel'de oturduk sabaha kadar.
Yalan söyleme. Her şeyi gördüm. <laughs> Serkan iyi çocuk. Doğru yoldasın.
Hmm.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Yelda, sen hep böyle oturacak mısın kızım?
Yine İsviçre'ye mi postalanıyorum?
Yo, o konu kapandı. Yöneticilik teklif ediyorum sana.
<gasps> Holding'de mi?
Sen de benim çocuğum değil misin?
Öyle de hiç daha önce böyle şeyler teklif etmemişti.
Bir iki git gel bakalım, ısın biraz. Ee, biz bugün varız, yarın yokuz.
Sarp'ı iyice gözden çıkardın galiba.
O ne yaptıysa kendine yaptı. Ben bir şey yapmadım. Evet, Yelda ne diyorsun?
Süper diyorum. Bunu almaya başlamıştım zaten evde.
Güzel.